Merhaba arkadaşlar. 11. sınıf biyoloji konularından erkek ve dişi üreme sistemini anlatmıştık. Şimdi döllenme konusuyla başlıyoruz. Sperm hücresinin yumurta hücresi ile birleşerek zigotu oluşturmasına döllenme denir. N kromozomlu yumurta hücresi ile yine N kromozomlu sperm hücresi birleşerek 2N kromozomlu zigotu oluştururlar. Döllenmenin aşamaları var. Yumurta hücresi fertilizin adı verilen kimyasal bir madde salgılar. Sperm hücresi bu kimyasal maddeyi takip ederek yumurta hücresine ulaşır. Sperm yumurtanın zona pellucida tabakasında bulunan reseptörlere bağlanır. Şekilde spermin yumurtaya bağlanması gösterilmiş. Spermin akrozomunda bulunan enzimler zona pellucida'yı eritirler. Spermin baş kısmı yumurta hücresi içine girer, boyun ve kamçı kısmı ise koparak dışarıda kalır. Yumurtanın salgıladığı enzimler zona pellucida tabakasının sertleşmesini sağlar. Böylece ikinci bir spermin yumurta hücresine geçmesi engellenmiş olur. Sperm çekirdeği ve yumurta çekirdeği kaynaşarak zigotu meydana getirirler. Şimdi döllenmeyi bu şekilde anlattıktan sonra embriyonik gelişim sürecine başlayalım. Burada bir kavramımız var: büyüme. Canlıların yapısını oluşturan hücrelerin sayı ve hacim olarak artmasına büyüme denir arkadaşlar. Bir başka kavram gelişme. Zigottan başlayıp yeni bir bireyin meydana gelmesiyle sonuçlanan olayların hepsine birden gelişme adı verilir. Zigot oluşumundan sonra ana rahmindeki canlıya gelişiminin ilk 8 haftasında embriyo, 8 haftalıktan doğuma kadar geçen sürede ise bu canlıya fetüs adı veriliyor. Gelişme sırasında birbirini takip eden bir takım evreler de görülüyor. Bu evreleri sıralarsak segmentasyon, hücre göçü yani gastrulasyon, farklılaşma ve organogenez. Şimdi segmentasyondan başlayalım. Zigot oluşumundan sonra başlayan çok hızlı mitoz bölünmelere biz segmentasyon adını veriyoruz. Segmentasyon fallop tüpünde yani döllenme borusunda iken başlıyor. Segmentasyon sonucu oluşan her bir hücreye blastomer adı veriliyor. Zigotun ilk bölünmesiyle iki blastomerli yapı oluşuyor. Oluşan her bir blastomer tekrar ikiye bölünerek 2'nin katları yani geometrik dizi şeklinde 4, 8, 16, 32 blastomerden oluşmuş hücre topluluğunu meydana getiriyorlar.
Birbiriyle aynı büyüklük ve genetik özelliklere sahip blastomerlerin oluşturduğu dut görünümündeki bu hücre topluluğuna arkadaşlar morula deniliyor. Şemada zigottan başlayarak hücrelerin geçirdiği segmentasyon görülüyor. 2 blastomerli, 4 blastomerli yapı ve morula evresini görüyorsunuz. Morula evresinde embriyo çok sayıda hücreden oluşmasına rağmen blastomerdeki toplam madde miktarı zigottakinden daha az. Çünkü zigot büyümeden bölünür ve yapısında bulunan vitellus yani besin maddesi hücre bölünmeleri sırasında enerji sağlamak için harcanır. Moruladaki hücreler kenarlara doğru göç ederek blastula adı verilen içi boş top şeklinde bir yapı oluştururlar. Bu yapının içindeki sıvı dolu boşluğa biz blastula boşluğu ya da blastosöl adını veriyoruz. Birinci karın boşluğu adı da verilen blastula boşluğu arkadaşlar geçici bir boşluk. Daha sonraki gelişme evrelerinde bu boşluk kayboluyor. Blastula evresindeki hücrelerin her biri çevreyle temas halinde oldukları için gaz alışverişini de kolaylıkla yapabiliyorlar. Bir diğer evremiz hücre göçü yani gastrulasyon. Blastula oluştuktan bir süre sonra embriyonun alt bölümündeki hücreler blastula boşluğuna doğru bir girinti oluşturuyorlar. Hücre göçüyle oluşan girinti üstteki hücre tabakasıyla birleşene kadar devam ediyor. Bu evreye gastrulasyon, bu evredeki embriyoya ise gastrula adı veriliyor. Gastrulasyonun başlaması ile blastosöl boşluğu tamamen ortadan kalkarak bütün gelişme boyunca kalıcı olan gastrula boşluğu ya da ilk sindirim boşluğu veya ilk bağırsak boşluğunu meydana getiriyor. Şemada blastuladan başlayarak geçirilen evreleri görüyorsunuz arkadaşlar. Gastrula boşluğunun dışa açılan kısmında blastopor bulunuyor. Gastrula boşluğu gelişmenin daha sonraki evrelerinde sindirim kanalı haline geliyor. Blastopor bazı ilkel canlılarda ağıza, gelişmiş canlılarda ise örneğin insanda anüse dönüşüyor. Gastrulanın iç kısmında kalan hücrelere biz endoderm tabakası, dışta kalan hücre tabakasına ise ektoderm tabakası adını veriyoruz. Gastrula evresinin başlangıcında blastula yüzeyinden ayrılan hücrelerin bir kısmı girintinin her iki yanında mezenşim adı verilen hücreleri oluşturmaya başlıyorlar. Mezenşim hücreleri endoderm ve ektoderm arasında çoğalarak mezodermi meydana getiriyor.
Bütün evreleri görüyorsunuz şemamızda. Zigottan başlayarak 2 blastomerli yapı, 4 blastomerli, morula, blastula boşluğu, mezenşim hücreleri, endoderme dönüşecek olan hücreler, gastrula boşluğu, endoderm, ektoderm ve mezoderm tabakaları. Bir diğer evremiz farklılaşma ve organogenez idi. Gastrula safhasında meydana gelen bu üç embriyonik tabaka, yani ektoderm, endoderm ve mezoderm arkadaşlar, organların gelişmesine bu tabakalardan organogenez adı veriliyor. Histogenez ise yani doku oluşumu ve organogenez gebeliğin ilk 3 ayında gerçekleşiyor. Farklılaşma ve organogenezi etkileyen bir takım faktörler var. Neler bunlar? Hücre tabakalarının katlanması, hücre tabakalarının yarılarak ayrılması, hücrelerin yoğun olarak kümeleşmesi, programlanmış hücre ölümleri. Arkadaşlar, benim bu haftalık anlatacağım konular bu kadar. Hepinize güzel günler diliyorum.